Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır diyor ve videoya geçiyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi Universal Truck Simulator'ı hepiniz biliyorsunuz zaten. Benim aboneler zaten özellikle bilir. Videolarını falan izlemişlerdir illaki. Şimdi yeni gelişmeler olduğu için yine video çekiyorum. Yeni gelişmeleri size aktarmak için, size bildirmek için yeni bir güzel bir video çekiyorum arkadaşlar. Bu videoyu biraz geç saatte çekip yayınlayacağım ama yapacak bir şey yok. Çünkü anca müsait olabiliyorum arkadaşlar. Birkaç gündür de zaten hem Umser'de hem V12 TV'de fark ettiyseniz video bile atamadım yani. Anca denk geliyor yani işte elimden geldiğince. Neyse arkadaşlar, çok da uzatmayayım, hemen videoya geçeyim. Arkadaşlar Universal Truck Simulator'da Actros görüntüleri var. Bak, Actros görüntüleri. Önceden Scania, Volvo filan gösterdim. Şimdi Mercedes Actros tırını göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi görselde ya zaten duruşu yetiyor. Ya duruşu yeter yani. Ben Actros seviyorum arkadaşlar. Önceden izleyen arkadaşlar varsa beni bilirler. O yüzden çok mutlu oldum aslında Actros olduğuna. Oyunda Actros olduğu için bayağı bir mutlu oldum. Zaten hani olmasa olmazdı. İlla olacak tırlar arasında birisidir Actros. Görsellere görmüş olduğunuz gibi 10 numara 5 yıldız bir duruşu var. Önde de demirler falan takılmış. Üstte de demirler var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Diğer görsele geçelim o zaman. Burada da Actros'un içerisi arkadaşlar gerçekten bayağı yakın olmuş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Harbiden bayağı bir yakın olmuş. Bayağı bir güzel de olmuş. Yani tebrik ediyorum. İnanılmaz derecede güzel. Diğer görsele geçelim. Burada da görmüş olduğunuz gibi diğer taraftan çekilmiş bir görsel. Ya bayağı güzel. Aslında modifiye seçenekleri de var burada. Görmüş olduğunuz gibi altta demirler var, üstte demirler var, ışıklar falan var. Bayağı da güzel duruyor yani. Bilmiyorum, belki daha ileri seviye bir modifiye olayı vardır. Daha da çok şey ekleyebiliyoruzdur belki. Ki büyük ihtimalle öyledir de. Ama şu görselde şu kadar var. Neyse, şimdi bir tane video var ve videoya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Actros yine adam tıra biniyor. Ve şimdi çalıştıracak, içini falan da gösterecek bizlere. Çalıştır bakalım. Çalışmaya bak be. Aç bütün ışıkları aç. Vay vay vay. <laughs> İyi ya. Yoruma yazın arkadaşlar. Bakayım Actros nasıl olmuş, beğendiniz mi? Bak kollar oynuyor zaten, onu bir önceki videoda falan da göstermiştim. Actros'un içini görüyoruz şu anda. Actros'un içerisindeyiz. Bak silecek kolları falan oynuyor.
Baya güzel bence. Helal olsun. Güzel yapmışlar. Gerçekten mobilde baya sağlam bir oyun olacağı kesinleşti diyeyim. Şu anda da hareket ediyor. Görüyorsunuz kilometre yazışı falan. Yani gerçeğe yakın olmuş arkadaşlar. Bir mobil oyuna göre de baya iyi yani. Çok sağlam bir oyun bizi bekliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi zaten belli oyunun nasıl güzel olacağı. Neyse arkadaşlar, bu tarz bilgileri edinebilmek için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bir de Actros nasıl olmuş, benzemiş mi, güzel olmuş mu onu da yazıverin yorumlarda. Hadi bakalım.